Benim tipimi boş verin ama çok tatlı uyandı. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Aleyna. Benim adım da Güneş. Güneş'i uyuttum. Bu arada saat hmm, kaça geliyor ya bilmiyorum. Neyse, Güneş'e kargo geldi. Ona em, şey almıştım, mont almıştım. Onu açalım. Ama önce bir kahvaltı etmek istiyorum. Böyle süpürgeyi çalıştırdım. Kahvaltı etmek istiyorum çünkü çok acıktım. Kahvaltıdan sonra açarız. Güneş yatağında yatıyorken şu Zara paketini hemen açayım. Çünkü uyanık. Her an ağlayabilir. Bu arada Güneş'e mont aldığımı söylemiştim herhalde. Bir tane mont vardı ama bu peluş yine mi çok büyük ya acaba? Biraz uzun giysin diye altı dokuz ay aldım. Şu an üç aylık ama zaten şu an mesela bazı kıyafetlerin tulumlarını altı dokuz ay giyiyor. Bilemedim yani. Rengi çok güzelmiş ama değil mi? Şöyle şapkasında şeyleri var. Ee, kulak. Çok merak ettim ya, nasıl olacak ki? Biraz büyük gibi geldi çünkü bu aylarda giyemez. Diğeri de küçük gelmeye başladı. Artık içinde kaybolarak giyecek herhalde bir süre. Bakalım. Anneler hep öyle yapar ya, büyük alır da uzun <laughs> süre giydirir. Gerçekten onu ben de yapmaya başladım çünkü çok kısa süre giyiyor yani. Acayip yazık oluyor yani bütün her şeye. Şu anki tulumu ve yeni aldığım mont arasında bayağı fark var. Acaba geri göndersem mi? Bilemedim ki ya. Ama şimdi mesela düşününce de Nisan, Mayıs'a kadar giyer yani bunu. Ve o zamana kadar da bayağı büyümüş oluyor yani. Tekrar tekrar mont almaya da gerek yok diye düşünüyorum. Hem bu yani Mart, Nisan gibi de giyilir. Bayağı kalın. Bilemedim.
Alçı şeyi nereye koydun?
Dolaba. <laughs> He, makine ya.
Makine tamam. O zaman bunu da atayım mı?
Evet, köfte yaptık arkadaşlar. Dondurucuya attık.
Bunu da atıyorum koy.
Sağ olsun görümcem yardım etti.
Evet.
Şu an kahve keyfi yapıyoruz. Güneş nerede diye soracak olursanız. <laughs> Sos yaptık cipsimize.
Cips çok güzel. Ee, renk çok güzel olur aslında onunla.
Stilistim.
Hı, bu olayı istiyordum işte.
Evet, çok güzel duruyor. Saçmalama, çok güzel pantolon. Tight'la giydim yani.
Aslında giyiyordum onu da.
Şöyle mi gösteriyor? Tam dümdüz.
Şu bacak kısmı böyle.
Dümdüz iniyor. Evet, bacak kısmı biraz gariptir.
Göstereyim pantolonunu.
Hoş diyorsa hoştur kanka.
Evet, güzel oldu bu arada. Mesela şu ceketi giysene.
Evet.
Ben de yelekli bir kombin yapacağım.
Önce konumu kapatayım. Altına o benim topuklu ayakkabılarım çok güzel olur.
Dur. Zehra. Bir tane bere. Hangi renk bere istersin?
Kanka boyumuz uzun değil de. Bence okey.
Mesela Prada gibi bir şey mi takacaksın?
Prada mı takarım?
Beğendiniz mi kombinimi? Güneş Hanım. Yemek yapıyoruz. Kaçıklıklarım. <laughs> Görümcemin
Çok garip hareket. İzlemedin değil mi sen hiç onu?
İzlemedim. Ben de köfteleri kızartacağım. Köfteler.
Yapmam lazım da.
Şöyle köftelerimiz pişiyor. Böyle ya.
Niye düşün?
Yıl çapkını zamanı.
Hoppidi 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 hoppidi.
Yılbaşı ağacım yine çok güzel duruyor. Onlar iyi mi geldi ki ya? Agı. Yiyeceğim şimdi seni. Agı. Agı. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yarın görüşürüz.